İmran, e, bu video sana gelsin. E, şimdi bu videoyu da bak ne yapacağım. İlk önce Emir'le kavga ettik. Beni sinirlendirdi. Ben de küçük bir sinirle onun evini patlattım. Şöyle evini patlat. O benim evimi T N T döşeden patlatamadı. Kızdım. Sadece küçük bir yer patlattı. Ama şimdi sana kızdım. Uzandır bu oyuna girmiyorsun diye. Şimdi bak ne yapacağım sana evine.
Herkes aynı internette mi bu? Evet.
Aa, gözüktü biraz. Şöyle Nether'dan topladığım eşyalarla ne yaptım sana? Biraz gözüktü ama. Şöyle bak. Burası neden kapalı biliyor musun? Çünkü içerisi full T N T ile dolu. Ve evet, gerçek dünya.
Gerçek mi bu? Gir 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 gir. Gerçek?
Evet. Şimdi buraya girsem ne olur biliyor musun İmran?
Ya Allah için. Bak lütfen. Yalvarırım. Bu bizim ev değil ki bu.
Emir, Emir sus. Zaten sekizde ki Emir sus. Emir sen sus. Tamam mı? Gerçek dünyadasın.
Kimin evi?
İmran'ın evi. İmran. Patlatıyorum. Ama sinirlenme diye bir şey daha yapacağım ben.
Ne?
Dur ilk önce sana bir şey göstereyim İmran. Sen ne yapacağımı gördün, dur. Orayı ben patlatayım, canavarlar şimdi girmesin. Orayı da mı patlatsam? Orayı da patlatacağım İmran. Şu anda kaç tek gerçek dünya.
Bu gerçek mi?
Şu anda kaç Sana kaç tek T N T'm var sen bilmiyorsun İmran.
Ya oğlum ne oluyor?
Her yeri patlatacağım. Bu dünyayı yok edeceğim.
Her yere.
Evet, ilk önce.
Bizim evler mi?
Evet, şimdi biraz sus. Ben şuraları patlatayım.
Her şey değil mi? Kaç, öleceksin yoksa. Çabuk bas, kaç. Kaç. Patlıyor. Öleceksin.
O nasıl olmuş?
Bizim evleri de mi patlatacaksın?
Şu anda benim evimde benim sandık odam patlıyor.
Araya giriyor, yanlışlıkla adamı öldürüyor diye bana ceza.
Gerçek hayat.
Uy.
Sahte deme.
Evet. Gerçek.
Ben o zamanlar Benim yaşımdaydı, on yedi yaşındaydı. Ben yaşında onu söyledim.
Evim, evimde şeyim gitti.
Ben ayrılana kadar yanımda şimdi.
Haydar.
Sandık odam gitti.
Evini de yok etti, her yeri yok ediyor. Senin evin değil, kendi evini, her şeyi yok ediyor.
Şimdi. Aa, burayı unutmuşum.
Bizim evinde.
Bir sonraki hedefim burası. Aa, sandık odam patladı. Bir şey olmaz.
Sen video izleyince anlarsın.
Elimle kırarım ben de burayı.
Yalan mı?
Geliyor.
Elimle kırmama gerek yok ki.
Oğlum bir bombada patlar la. Su ne alaka?
Kar neyde eriyor?
Oo, veriyor la.
Gerek yok. Bazı şeyler daha hayırlıdır.
Akıllısın. Sen aptal.
Size yürümeden koluyla beraber bütün vücudunu kaptırıyor.
Sen.
Hemen yanındaki çamaşırhaneden
Tamam, bir sonraki hedefim burası. Ben bunu unutmam. Şimdi diyoruz buraya.
Yeminler etsem.
Şşş. Şimdi sana bir şey daha göstereceğim.
Her yere bomba tutar mısın?
Bir saniye susam.
Lütfen.
Burası da patlayacak birazdan. Ama ilk önce burası.
Hı. Tüm dünyayı patlatırsın.
Birazdan patlatırız herkes. Aa, burası patlayınca bir yerde biraz daha patlayacak.
Hayır. Haydar bak patlatıyor. Haydar bak.
Bir, iki, üç.
Kaç. Kaç.
İki kardeş için boğaz trafiği denizde dalgıçlarla kardeşler deniz arandı.
Oraya da, oraya da. Ya patlamıyor. O o o o.
Ah, bana geliyor, bana geliyor.
Ama buraya sıçrıyor, buraya sıçrıyor.
Hayır.
Öldüm.
Galiba benim şey de gitti.
Aşiyan sahiline gitmişti.
Benimkinden çok az gitmiş. Tamam, ben burayı düzeltirim.
Kardeşi Velatcan da
Hmm, evet.
Ee, burası da gitti İmran.
Tüm dünyayı patlat, tüm.
Şimdi sırada burası var.
Akıntıya kapılan iki kardeşi arıyor. En son İstanbul Boğazı gemi
Kaç, kaç. Oğlum çok kötü ölürsün. Yemin ederim çok kötü ölürsün. İzleyiş.
Başladı.
Arıyor. <laughs>
Lan düşüyorum ben de burayı.
Ay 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 düşüyorsun.
İki saatlik çalışma sonucu bir ize rastlanılamadı.
Niye aşağı attın kendini?
Şu maden kısmı hala duruyor mu? Şurayı da kapatayım, sen görme.
Yaptığı açıklamalar ve önerdiği tedavi
Oğlum biraz daha patlat patlat patlat.
Şöyle bir tane daha koyayım.
sık sık tartışmalar yaratan bir isim Profesör Doktor
<laughs> İmran, sana bu videoyu açacağım. Bir sonra YouTube'da paylaşacağım.
tedavi uygulamakla suçlanıyor. Hakkında
Şu an videoda mısın?
Şu videodayım.
Oğlum ben de sanıyorum. Boş boşuna konuşuyorsun.
Ben çirkindir diye inanmıyorum. Doğru sözleri bu kadar çirkin olmazlar.
Benim verdiğim önerilerle hayatını kaybetmiş diye dava.
Hakkında Karatay Mağdurları Platformu bile kuruldu.
E ben bu kadını tanıyorum.
Yanlış tedavi uyguladığı iddia edildi.
Profesör doktordur.
O iddialara sert yanıt verdi.
Çok görüyorum bunun böyle.
İyileştiği hiç bahsedilmiyor. İddianamede de iyileşme diye bir şey yok. İşte kötüledi, ilaç verdi, kötüledi, ilaç kesti, kötüledi.
Ceyhun Ülker yüksek tansiyon sorunuyla hastaneye gitti. Anjiyo yapıldığı iddiaya göre beş damarının yüzde seksen doksan beş oranında tıkalı olduğu
Oha, o kadar T N T patlattım ki dünyam kasıyor.
Şeyma bir tane taş
belirlendi. Doktoru
Aa.
Tüm dünyayı patlat işte, boşuna uğraşma.
bypass dedi. Farklı doktorlara da gitti. Ancak cevap değişmedi. Son olarak yolunu tuttu.
Veya kocaman bir T N T odası yap.
Damarlarında gördüm ben.
Olmaz mı? Her yere sıçrar.
Damarlarında çok büyük tıkanıklık yok.
Sonra e, telefon çöksün.
Kronik akciğer hastalığı vardı. Çok büyük karaciğer yağ, yağlanması vardı.
Ee,
Şeker hastalığı vardı.
neden olmaz?
İddia o ki böbreklerinde de problem vardı. Karatay ilaçları azalttırdı, tuz önerdi.
Ne?
Eşimin böbreklerinde bir sorun yoktu kendisine gittiğimizde.
Şeyma. Bak.
Dört senedir sürekli kontrol sonucunda gelmiş olduğumuz yer böbrek fonksiyonlarını yitirmişti,
Bu parça yok.
Anne biliyor musun?
artık diyaliz seviyesine gelmişti eşim.
Ver Şeyma, tamam.
Diyaliz olmazsa böbrek çalışmaz.
Anne Bazı insanların üç tane böbreği varmış.
Karatay Mağdurları Platformu kurucusu Doktor Ozan Ünlü'ye göre uygulanan tedavi yanlıştı.
Hastanın şekeri var ve ilaca başlanmamış.
Ah.
Hipertansiyonu olan hastanın tüm ilaçları kesilmiş, yerine düşük
Bu böbrek eksikliği olduğu için mesela
Aa,
dozda tansiyon ilacı
böbrek nakli yapmışlar.
burası bana bir şey
Sonuçta
başlanmış.
hatırlattı.
sağlığı zahmet
Süre bir de
<laughs> İmran'ın
etmiyorlar.
tam aksine bol bol kaya tuzu tüket denmiş.
evi. Tabi artık yok ama.
Kristal kaya tuzu olmazsa tansiyon da düşmez. Onlar başlayınca tansiyon da düştü, böbreği de çalıştı.
Ya bir tanesi işe yaramıyor. Hemen sürmeye zehir etmiyorlar, bırakıyorlar çocuklar.
Benim tedavim
Oğlum tüm dünyayı patlattı o.
Bu kadar T N S'm yok.
normale geldi. Tansiyon ilacı almadığı halde.
Hipertansiyon hastalarına ilacı kes, bol kaya tuzu tüket demek büyük risk.
Aa, T N S gerek yok ki. Zaten dünya gittiği için game mode'a girebilirim.
Bu kadar sık görülen ve ölümle sonuçlanabilecek bir
Değil mi İmran?
Evet İmran.
hastalık için ilacı bırakın demek en az beş yüz bin hastanın hayatına kastetmek demektir.
Şimdi bekle. Ee,
Benim tedavim altında
Haydi yaparsın.
zaten bu neden yaptım arkadaşlar biliyor.
Haydi.
dört sene ben hiç görmüyorum.
Yani video bundan bir önceki videoyu izlersen.
iki bin yirmiden sonra farklı ilaçları aldı.
İki ay önce hasta Ceyhun Ülker hayatını
Niye?
Sen boş ver.
kaybetti.
Sen bana kanalı göstereceksin değil mi?
Ailesi Canan Karatay'dan şikayetçi oldu.
Evet göstereceğim.
Karatay önümüzdeki günlerde bu şikayetle ilgili hakim karşısına çıkacak.
Şimdi dediği gibiyse kadın doğru söylüyor. Dört yıl sonra ne alakası var?
Ama bak İmran'la Kemal'in ee, Emir'e sinirlendim.
Dört yıl daha ömür vermişler.
Bak evini yok ettim.
Efsane sanatçısı Ferdi Tayfur dokuz yaşında hayata veda etti.
Sana neden sinirlendiğimi de YouTube hesabında paylaştım.
Ölümü herkeste derin izler bıraktı.
Evi yok şu an.
Şahsen ben üzüldüm.
Haberi alır almaz Yalan
Var işte sadece burası.
Oğlu ona böbreğini verdi.
hastaneye koşan da oldu.
Bunu
Sokaklar şarkıları
Oğlu ona böbreğini
patladıktan sonra sadece
çalan.
verdi.
Kimi de acısını
belediye binası ile benim beş şeyim kalıyor.
Şimdi on bölüm.
Onlar da patlat.
O hangi filmde oynuyordu Şeyma?
Ne var?
Bak.
Oynamıyordu artık.
Hatıran yeter, bana sor ve daha niceleri.
Şarkıcıdır.
Şeyde.
Şarkılarıyla milyonların gönlünde taht kuran Ferdi Tayfur hayata veda etti.
Hemen götünü yatak onların ya da yastığı.
هو جيبوا السجير الشيخ يوني هات ما خدي عندهم من الفتح
Sevenleri gözyaşlarıyla hastaneye koştu.
Böyle bir sanatçı bir daha gelmeyecek.
Geçti artık sevgilim. Arabesk müziğin efsanelerinden de Ferdi Tayfur, Adana'dan İstanbul'a uzanan yetmiş dokuz yıllık hayatına
Ya tamam.
Niye bizim oradaki olmuyor?
otuzun üzerinde albüm ve film sığdırdı. on beş Aralık'ta
Tam değil.
Şimdi
Marmaris'teki evinde rahatsızlanınca önce burada, ardından Antalya'daki özel bir hastaneye sevk edildi.
bu videoyu şey atıyorum İmran'a.
Sinüs ameliyatı oldu ancak durum ağırlaştı.
İmran'ı tanıyor musun?
Ne?
Karaciğer ve böbrek yetmezliği sebebiyle yoğun bakıma alındı.
Evet.
Ardından da acı haberi geldi.
İmran geçmiş olsun.
Gözü yaşlı kalabalık usta sanatçı için toplandı.
Dur İmran sana acıdım. Birazcık kendime vurayım.
Ferdi babalarının ölüm haberini almanın hemen ardından hastane önüne geldiler.
Kimi dua, kimi de şarkılarıyla veda etti Tayfur'a. Sabahta manzara benzerdi. Okullarda ve memleketi Adana'da şarkıları yankılandı.
Yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan büyük üzüntü duydum sözleriyle başsağlığı diledi.
Dur bu tarafa koy önce.
C H P lideri Özgür Özel de derin bir üzüntü içindeyim dedi. M H P lideri Devlet Bahçeli ise
Ben şimdi nerede uyuyacağım?
Gidiyor battaniye şimdi nasıl?
kardeşimdi dediği Tayfur için emmoğlu şimdi yetim
Aha vallahi nerede uyuyacağımı biliyorum.
Ben biliyorum adam niye öldü.
kaldı.
Bak size söylüyorum.
Vefatı bir parçamı alıp götürdü açıklamasını yaptı.
Gazetede on bölüm adamın şarkılarını çaldılar. Hep ölüm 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 ölüm. Sonra
Necla Nazır, otuz üç yıllık hayat arkadaşım ve çocuğumun babasıydı. Rabbim onu Regaib Kandili'nde yanına aldı. Demek ki kıymetli biriymiş yazdı. Muazzez Ersoy, İbrahim Tatlıses gibi sanat dünyasından birçok isim sosyal medyadan üzüntüsünü dile getirdi. Oyuncu ve yönetmen Ali Atay ise Leyla ile Mecnun dizisinden bir sahneyle yaktı beni dedi.
Hadi ben sana bu videoyu atıyorum.
Cenazesi İstanbul'a getirilen sanatçı için yarın saat on ikide.